Aa, arkadaşlar arkadaşlar şey şimdi bu buradan gidiyoruz Mami, alana, alana ev tutmaya gidelim.
Hatta alana gideceğiz alana.
Pochinki Rush, Pochinki Rush, Pochinki Rush, Pochinki Rush.
Alanı ben Sessiz yeri açtım.
Tamam hadi Pochinki'de bir ev tutak o zaman. Şu ev, şu evler, şu evler.
Ben hep
İşaretlediğim evlere git.
tamam. Ama bu evler nasıl olur?
Bu evler kötü olur ama hem alan, alan dışız. Mami, Mami şu, artık şu an Toki yapabileceğiz.
He? Ne?
Yeni modda büyük ihtimalle Toki Tepe yapabileceğiz çünkü yeni modda tren olmayacak.
Ne olacak?
Hani yeni modda tren olmayacak ya, Toki Tepe yapabileceğiz.
Evet. Evet.
Oğlum özledin, özledim ha o günleri, Toki Tepe yaptığımız günleri.
Trende trende adam giderken onu taradığımız günler.
Ee, Mami dur lan burada oğlum, bu evlere gidecek mal mısın? Mami!
Heh.
Çanın olduğu yer, çanın olduğu yer.
Ana çok.
Tam, tam da buradaydı hatta bak, tam da buradaydı.
Enemies ahead!
Evet, tam da.
Evet. Hatta biz her etkinlikte öldüğümüzde buraya giderdik.
Evet.
Bak abi. Eyüp duygusal.
Tüh.
Eyüp duygusal değil. Eyüp saygısız.
Birisi burada sandık açmış, kar doksan sekiz çıkmış.
Hamsi Power evi. Hamsi Power için hep tuttu ev bak.
Evet hatta hatta
Lan Hamsi ev çıktı lan.
Attack the mark.
ne?
M yirmi dört çıktı lan evden.
Mami gel şu, şu evi alak. Şu evin üstüne al, sonra o evin üstünden
Enemies ahead!
Hayır.
atlayak.
Paraşüt açılıyor. Arkamdan yetiş.
Mami o az önceki araba nerede? Bizim araba nerede?
Ha.
Araba nerede? Bir şey yapacağım.
Burada gel. Burada bak.
Alanı bize atarsa çok iyi olur. Alanı bize atarsa çok iyi olur.
Defend the mark.
Hamsi sadece bekleme alanı lootuyla bir de aldık lan.
Helal.
Ayıp mi? Hala şu Abi sarıyorlar.
Ben bir saniye alacağım onları. Bakacağım onlara şimdi.
Nerede?
Çatıya al, çatıya al, hemen çatıya gel, hemen çatıya al.
Tutmasaydı gitti. Hamsi ben şu evden çok iyi olacağım ya. Çok güzel uçtu.
Adamlar nerede? O gördüm. Durucu falan yok mu ya?
İşaret atsana.
Mermi değmiyor ki.
Hamsi işaret.
Oğlum benim hassasiyetim bozuldu. Mermi değmiyor.
İşaret at.
Bozulmamış. Dur bir.
Görürsün.
Çatıya geleyim bir.
Ya benim de otomatik.
A V M denedi adam bizi.
Help. Ne?
Ne? Hassasiyetim bok olmuş benim.
Aa, benim de. Hamsi acaba otomatik toplamayı kapattık diye mi?
Sana bakacağım bir otomatik toplamayı açacağım.
Ben de konuştum.
Şimdi çıkar bir kardeşim.
Hamsi. Hamsi.
Ne?
Bunu yapalım mı?
Mami adam çıkardı.
A V M'si var. Help. Abi A V M'si var.
Oo! Göz alimin A V M'si olduğunu söylesene oğlum.
İşte ben sana az önce söyledim. Daha yeni var. Proflardan A V M almış.
Adam geliyor. Araba rushlıyor.
Dur. Dur.
Rushlıyor Mami rushlıyor.
Dur. Dur. Başlıyor mu? Nerede?
Az önce adam geldi geldi Mami Mami gösterme Mami gösterme Mami gösterme.
Değil.
Oraya gösterme. Oraya gösterme, adam orada çünkü. Mami adam orada. Adam seni görüyor, adam seni görüyor, adam seni görüyor. Oh, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu, sakın. Sakın sakın. Ne?